Duyuldu İngiltere, Londra'da oldum. Dediler ki sizi Kraliyet Dairesi Opera House binasında mı ağırlayacağız? Lan gittim oraya, bir tek kot pantolonla ben gitmişim. Herkes smokin ve frak giyiyor. O kadar utandım. Yanımda oturuyor Galler Prensesi, burada İngiltere Kraliçesi, burada Madonna'nın avukatı. Ulan ne yapacağız? Operaya bir girdim. Opera hard, böyle İspanyolca bir opera. Hiçbir şey anlamıyorum. Kabız bir ortam. Ulan diyorum arkadaş ben nereye geldim? Biri, ben öncelikle kraliçenin masasında oturmuşum. Garsonlar kibarca beni kaldırdı. Şu masada kraliçe oturur. Lütfen kalkar mısın? Ya beni siz çağırdınız dedim ya. Meğer kraliçenin öyle bir saplantısı varmış. O masada oturmak istiyormuş. Ben bilmiyorum o. Nereden bileyim? Teyzemin kızı değil yani. Üçüncü sete çıktık. Masada bir yazı gördüm. Türkçe yazıyor, tamam mı? Antalya Spor bir, Trabzonspor üç. Şimdi dedim kamera şakası yani kraliyet ailesine ait bir operada Trabzonspor Antalya maçı. Ya olacak iş değil ya. Allah Allah diyorum lan kim lan bu diyorum ya. Ya arkadaş sağa sola bakıyorum lan nereye düştüm. Abi en son Pinokyo gibi bir adam geçiyor. Kırlangıç şey giyiyor önlük.
Penguen elbisesi.
Bur buraya yapışmış böyle. Boy bir elli. Abi çaktırma ben de sürmeneliyim. Abi garsonların biri Trabzonluymuş ya. Ya oraya nasıl girersin be adam ya? Herif başarmış, İngilizceyi sökmüş, kraliçeye servis yapıyor. Meğer Volkan abimiz gelmiş İngiltere'ye. Biz ağırlayalım onu. Ben ne bileyim Trabzonlu bir herif var